Of. Çok uykum var ya. Biraz daha zilim de çalar. Ah! Şu Ken'in telefonu var ya, durmadan çalıyor. Sinirimi bozuyor ya. Sabahtan beri zır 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 zır. Konuşamadım da. Allah Allah. Evet, doğru diyorsun. Şu kıyafetimi giyeyim ya. Ken kalk. Ne oldu ya? Telefon zır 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 çalınca mecburen uyanıyorsun. Nasıl uyuyabiliyorsan anlamıyorum. Ha, tamam, özür dilerim. Tamam. Dur ben de... Bu ne ya? Benim bu kıyafetimden iki tane niye aldın sen? Ha? İki tane mi varmış ondan? Aa, Allah Allah. Atıyorum bunu. At. Bu eskimiş olanı. Evet, yeni olan dolabındaydı çünkü. Gardırobuna koymuştum ben. Çocuklar da uyuyor daha ya. Atıyorum bunu. Atalım. Hı, attın mı? Attım attım. Tamam. Hadi üstüne bir şey giy. Şunu giyerim. Tamam. Tamam o zaman hadi gel. Telefonları, çantalarımızı falan alalım. Çıkalım. Şuradan bir dakika. Çantama ulaşamıyorum yahu. Ha, burada. Telefonları alıyorum. Kamerayı alıyorum. Tamam, şu kamerayı alalım. İçine telefonlarımızı koyalım. Cüzdan alalım yanımıza. Dur. Benim cüzdan telefon kaçar şimdi. Telefonları önce arkaya koyalım. Cüzdanları öne koyalım çünkü onlara daha çok işimiz yarayacak. Tamam hadi gel çocukları da uyandıralım. Ya yedek olsun diye böyle bir bebek odası hazırladık ama daha hamile miyim değil miyim onu bile bilmiyoruz. Doğru diyorsun ama belli olmaz ya. Tamam. Nicholas. Anne uyandım mecburen bu osurukla. Ay. Duydunuz mu?
Kızım duymamak mümkün mü? Çok özür dilerim. Özür dilemene gerek yoktu kızım. Neyse hadi oğlum üstünü giyin sen de. Kızım sen de üstünü giyin ben. Sen dışarı kıyafetiyle mi yaptın? Evet anne, babam en son beni kucağına alıp getirdi ya. Ha doğru, sen uyuyarak gelmiştin değil mi? Sonra da dışarı kıyafetiyle yapmışsın. Evet, dışarı kıyafetiyle yapmışım anne. Neyse. Hadi oğlum giyin hemen. Tamam giyindim anne. Tamam neyse. Oğlum şapka makka takıyor musunuz siz? Bilmem ki anne ya. Ne taksam acaba bunu mu takayım? Anne. Anam. Bunu mu taksam? Kızım yok, senin tokan var zaten. Sen takmayacaksın. Oğlum takacak takar. Yok anne ya, ben de takmayacağım. Tamam. Ablamızı uyandıralım çıkalım. Tamam. Dur şu çantayı da yere bırakayım. Anne yanına oturabilir miyim? Otur kızım. Hadi gelin. Sizi bekleyecek değiliz. Ah geldik be. Çantayı şimdi yanıma alayım. Kızım. Ne kızım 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 ya. Dışarıya çıkıyoruz. Ne? Dışarıya çıkıyoruz. Evet. Hadi. Giyin üstüne çıkalım. Tamam. O zaman şunu mu giysem? Kızım ne giyiyorsan giy işte, bir şey giy yeter ki. Tamam anne, pijamayla gidecek değilim. Bunu giyeceğim. Tamam o zaman hadi giy gel. Telefonumu alayım. Çantam var mı anne yanında? Yani benim alırım da yani yoksa. Götüreceğiz kızım, ver telefonunu. Cüzdanını alacak mısın? Alacağım anne, dur. Nerede? Kutu. Ah. İn aşağı. Cüzdanımı alayım. Hah, al bakalım anne. Tamam. Ver çantaya koyalım. Kızım getir çantayı. Al anne. Arkaya telefonu. Kızım iki tane telefonum var. Ne yapıyorsun bu iki telefonunla anne? Annem. Anne ya bir tanesi okulda öğretmenimle görüşüyorum bir tanesiyle. Bir tanesiyle de şey yapıyorum. Videoları falan hashtagliyorum işte. Ya bu ne ya? Bir türlü kapanmadı. Çanta gitti ya.
Tamam. Neyse hadi. Alalım şu çantayı, gidelim artık yani. Sabrım tükenmek üzere. Arkadaşlar biz dışarıya çıktığımızda size yeniden açacağız. Görüşmek üzere. Hadi gel. Gel Ken sen bu sefer. 35 kişi bindik şeye ya. Ah gelin artık geldik. Merhabalar. Merhabalar. Az 2 dakika bir işim var da. Bir müşterimiz arıyor içeriden, bir ona bakıp geleceğim. Tamam. Tamam bekleyelim o zaman. Oturun şuraya. Gösteri hazır mı? Hazır. Üf, şu bebekten nefret ediyorum. Bırakacağım bu çocuğu artık burada. Ha? Ne oluyor burada? İstemiyorum bu bebeği ben. Neden? Çünkü durmadan ağlayıp zırlıyor. Ve ben bu bebeği artık istemiyorum. Burada bırakıyorum. Ve konservatuvara da bırakıyorum. Kendi kıyafetlerim nerede benim? Ben de sana kendi kıyafetlerini vermiyorum. Vermezsen verme be. Allah Allah, ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Sizi ilgilendirmez. Ben ne yapacağım bu bebeği burada ya? Neyse. Gösteri bitsin sorarız. Artık yapacağız bir şey. Evet. Bir şey alacak mıydınız? Patlamış mısır alacağım bir tane. Alın şunu. Tamam, başka da bir şey yok. Hadi gel kızım. Anne, en öne biz oturalım Nicholas'la. Tamam kızım, oturun oraya, oturun. Biz seninle en üstte oturalım. Şu çantalarımızı da bırakalım buraya. Şuradan da arkadaşlarımız izlesin. Ah. Saraydan ayrılmakta çok kötü bir şey yaptım. Ama ayrılmak zorundaydım.
Doğru diyorsunuz prenses. Çünkü sarayda size hep kötülük yaptılar.
Evet. Ha? Gel buraya. Ay, ay.
Aa, şaba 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 şaba.
Hı?
Şaba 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 şaba.
Bu ne ya? Burada bir şey yok ki. Sen neyin arkasına saklanıyorsun? Söylesene bir bana. Taş adamın arkasına. Aa, ben bu dünyada görünmüyor muyum ya? Aa, what? Aa, aa, aa. Aferin sana. Tamam, gel yolumuza devam edelim. Heh. Hadi gel devam edelim biz yola. Duyuru. Arka sahnede bir çocuk bırakılmıştır. Duyuru. Ne? Arka sahnede bir çocuk mu bırakılmış? Ha? Neyse. Arka sahnede çocuk mu bırakılmış? Ne? O çocuğu alacağım. Kimmiş o bakalım. Arkadaşlar kamerayı da alayım. Şunu da alayım. Artık bırak şu elindeki şeyi de. Hanımefendi beni arka kısma götürebilir misiniz? Ya da şunu almayayım. Tamam, götüreceğim. Gelin hanımefendi. Gösteriye ara verildi. Ay. Kıyamam ben bunu, bu çocuğu kim bıraktı burada? Bilmiyoruz hanımefendi. Az önce çıkan kadın vardı ya, galiba o annesi. Var ya, o kadını döverim ben. Tamam, şimdi sinirlenmeyelim. Ya ben bu bebeği eve götürebilir miyim? Götürebilirsiniz. Tamam, teşekkür ederim. Çocuklar. Bakın burada kim var? Ay, bunu kim bırakmış dışarıda? Ver bakayım bebeği be. Ay ağlama bebeğim, ağlama sen. Az biz gösteri alanından gidelim bir. Olur mu? Olur, gidelim anne. Bir kafeye mafeye gidelim, orada bari bakalım çocuğa bir şey falan var mı? Tamam gidelim ama hızlıca gidelim çünkü çok fena korkuyorum ben ya. Hadi gelin oturun ablanızın kucağına binin yani. Hadi gidelim hızlıca.
Biz gelmeden bir dakika önce. Bu kardeşini artık sevmemeye başlıyorum. Hı? Neden? Çok tatlı bir çocuk bence. Durmadan zır zır ağlayıp beni sinir ediyor. Ve artık bu bebek burada kalacak. Ne? Ne? Evet, o çocuğu sevmiyorum ben. Gel buraya, çabuk. Gidiyoruz buradan. Bari bir oranımı alsaydık. Hayır, gidiyoruz çabuk. Burada oturacağız. Kardeşim. Ağlama onun için. Ay, iki tane daha bebek bulduk. Şimdi biz ne yapacağız ya? Eve gidelim bence en iyisi. Sonunda eve geldik ya. Bırakalım şu bebekleri. Bari hazır bebeğim falan doğarsa diye yaptığımız yatağa bırakayım. Of. Kuzularım benim. Ağlama ağlama. Hadi bebekleri yatağına bırak. Tamam. Hadi. Ay, tamam tamam tamam, uyandırmadım. Hah. Bu yatağa yatmak istemiyor. Herhalde burada yatacak. Tamam. O zaman nasıl yatmak istiyorsa öyle bırak ya. Yarın da bir kontrole gideriz, ne olur ne olmaz. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Görüşmek üzere.